Malum seçimde kendini başarılı ilan etti ve e, ikinci tura seçimin kalmamasının diğer muhalefet adaylarının da seçime girmiş olmasıyla büyük ölçüde açıklamaya çalıştı. Ama bugün mesela e, 31 Mart ve 23 Haziran yerel seçimi başarısını Kılıçdaroğlu ve CHP'ye değil adaylara ve Kürtlere, Saygı Öztürk'ün yazısını, esas olarak söylüyorum, onlara bağlıyor. O tarihte de e, Muharrem İnce'nin aldığı oy, yarattığı hareketlilik vesaire Burada kendisinin payının ne kadar olduğu, bunun ne kadarının muhalefetin doğal hareketliliği olduğu konusunda tartışmalar oldu. Benim pozisyonumu bilenler bilir. E, benim o tarihte, seçimin öncesinde söylediğim aslında çok ciddi bir dinamizm olduğu, hareketlilik olduğu ancak Muharrem İnce'nin e, Tayyip Erdoğan'ın tuzağına düştüğü ve dolayısıyla buradan bir başarı çıkmasının mümkün olmadığını söylemiştim. Çok da kızanlar, seçim öncesi söylediğim için özellikle olmuştu. Hala o konuda çok ısrarlıyım. Muharrem İnce'nin tarzı bugün Türkiye'de muhalefeti yeni ile kurulacak bir partiyi Türkiye'de birinci parti yapabilecek bir tarzı üslubu yok. O genellikle Erdoğan'ı tercih ettiği ve son dönemde Kılıçdaroğlu'nun kaçtığı bir şeyi tercih ediyor. O da polemik, kavga. Bu kavgayla kutuplaşmış Türkiye'de sağın kendi etrafında, sağ seçmenin kendi etrafında kenetlenmesini hep umdu Erdoğan ve uzun bir süre başardı. Ama belli bir tarihten itibaren bunu başaramıyor. Şu anda Muharrem İnce eğer 24 Haziran seçimi öncesindeki stratejisini bugün yeni bir partiyle ile sürdürecek olsa herhalde bundan en çok memnun olacak olan herhalde Tayyip Erdoğan olacaktır.